Merhaba değerli izleyiciler. Kanal 68 Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray Belediyesi ile Güney Kore'nin Hwasong şehri arasında kardeş şehir protokolü imzalandı.
Yarım milyona yaklaşan nüfusu ile her geçen gün daha da büyüyen, gelişen Aksaray'ın genç ve dinamik belediye başkanı Doktor Evren Dinçer, Aksaray'ı turizm ve sanayide zirveye taşımak için Güney Kore'ye çıkartma yaptı. Belediye Başkanı Dinçer, Güney Kore'nin önemli şehirlerinden Samsung, Kia, Hyundai gibi önemli markaların üretim merkezi Hwasong şehrini ziyaret ederek çeşitli sanayi kuruluşları ve turizm acenteleriyle görüşmeler gerçekleştirdi. Güney Kore Büyükelçisi Murat Tamer'i ziyaret eden Belediye Başkanı Dinçer, daha sonra Hwasong Meclis Başkanı ile görüştü. Her iki başkan Aksaray ve Hwasong şehirleri arasında uzun vadeli projelerde yer alma konusunda anlaştı. Her iki şehir arasında tarihi mirasın korunması, turizm potansiyelinin artırılması ve teknolojik gelişmelerin paylaşılması gibi alanlarda ortak çalışmalar yapılacağı bildirildi.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği 80. Genel Kurulu'nda ATSO Başkanı Ahmet Koçaş'a Hizmet Şeref Belgesi ve plaketini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan verdi.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin Ankara'da düzenlenen 80. Mali Genel Kurul kapsamında gerçekleştirilen Hizmet Şeref Belgesi plaket töreni, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ve birçok oda borsa başkanının katılımıyla TOBB İkiz Kuleler'de gerçekleşti. Programa Aile ve Sosyal Hizmetler Başkanı Mahinur Özdemir Göktaş, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Gençlik ve Spor Başkanı Osman Aşkın Bak, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Vekili Efkan Ala da katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan törende TOBB üyesi Oda ve Borsa Başkanı'na Hizmet Şeref Belgesi takdim ederken Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Koçaş'a da Hizmet Şeref Madalyası'nı şahsen verdi. Cumhurbaşkanı Koçaş'a, Aksaray'a, TOBB camiasına ve ülkemizin ekonomisine yapmış olduğu değerli hizmetlerden dolayı teşekkür etti ve başarılarını diledi.
Aksaray'ın merkezi konumundaki Ankara Caddesi'nde öğleden sonra saat 2.30 sıralarında meydana gelen bir olayda iki araç arasında yaşanan yol verme tartışması kanlı bir kavgaya dönüştü.
Aksaray'ın merkezi konumundaki Ankara Caddesi'nde öğleden sonra saat 14.30 sıralarında meydana gelen bir olayda iki araç arasında yaşanan yol verme tartışması kanlı bir kavgaya dönüştü. Olayın tansiyonunun yükselmesiyle birlikte edinilen bilgiye göre Orhan Ö adlı bir kişi muşta ile darp edildi. Bu esnada yaşanan olay nedeniyle trafik akışı tamamen durdu. Darp eden kişiler olay yerinden kaçarken çevrede bulunan vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı vatandaş ise olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili olarak polis ekipleri geniş çaplı bir soruşturma başlatırken kaçan şüphelileri yakalamak için çalışmalar hızla devam ediyor.
Aksaray Ticaret Borsası ile Ticaret ve Sanayi Odası Ankara'da gerçekleştirilen yöresel ürünler fuarına damga vurdu.
Aksaray'da tarımın ve ticaretin merkezi olan Aksaray Ticaret Borsası, Aksaray tanıtımı ve ürün yelpazesinin ülke genelinde tanıtılması için çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Özellikle tarım ve hayvancılık kenti olan Aksaray'da tarımsal üretimin çeşitlenmesi ve ürün çeşitlerinin tescil edilmesi için çalışmalarını sürdüren Aksaray Ticaret Borsası yönetimi ile Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Ankara'da TOBB'un 80. Genel Kurulu için açılan ve Türkiye'deki tüm oda ve borsaların boy gösterdiği yöresel ürünler fuarında Aksaray'ın tescilli ürünlerini tanıttı. Yapılan çalışma hakkında bilgi veren Aksaray Ticaret Borsası Başkanı Hamit Özkök yaptığı açıklamada Aksaray Ticaret Borsası ile Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası olarak Ankara'da düzenlenen fuardaki standta şehrimizin tanıtımını gerçekleştirdik. Burada Aksaray'ın yöresel ürünlerinden sucuğumuzu, Eşmekaya koyun yoğurdumuzu ve diğer coğrafi işaret tescilli ürünlerimizi tanıtarak ikramlarda bulunuyoruz, dedi.
Evet, şu an itibariyle Aksaray Ticaret Borsası ve Ticaret Odası'nın birlikte açmış olduğu yöresel ürünler standına burada Aksaray yerel ürünlerinden sucuğumuzu, Eşmekaya koyun yoğurdumuzu, tescilli ürünlerimizi, pastırmamızı ikramlarda bulunuyoruz. Türkiye'nin muhtelif şehirlerinden gelen arkadaşlarımızın tatmasına vesile olduk. Herkesin memnuniyetini dile getirdiler. O özellikle koyun yoğurdundaki aromanın Türkiye'nin hiçbir yerinde olmadığı ortaya çıktı. Sucuğumuz da ona keza hakikaten kaliteyi ve markayı öne çıkarttı. Biz yöresel ürünlerimizi coğrafi işaretler yolunda 4 tane ürünümüzü coğrafi işaret aldık. İnşallah bundan sonraki ürünlerimizde işaretimiz gerçekleşecek. Evet, görebilirsiniz sucuğumuzu ve yoğurtlarımızı da.
Eyvallah, çok naziksiniz. Başkanım çok teşekkür ederiz. Ziyade olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Allah bereket.
Aksaray Belediyesi, öğrencilerin sınavlarda hak ettiği başarıya ulaşmaları için sınav kaygısı ve yönetimi konulu söyleşi programı düzenliyor.
Eğitimde fırsat eşitliği sunmak ve öğrencileri hayal ettikleri başarıya ulaştırmak için bilim merkezi, kitap konakları, kıraathaneler ve ücretsiz sınavlara hazırlık kursları gibi birçok projeyi hayata geçiren Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, öğrencilerin her anında yanında olmaya devam ediyor. Yıl boyunca binlerce öğrenciye ders çalışmaları, araştırma yapmaları için ev sahipliği yapan kitap konaklarında Aksaray Üniversitesi PDR Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Rezzan Gündoğdu'nun konuşmacı olarak katılacağı söyleşi programı düzenleniyor. Öğrencilerin stresi azaltmalarına ve başarılarını en üst düzeye çıkarmalarına yardımcı olmak için tasarlanan söyleşi programı Aksaray Belediyesi'ne bağlı Tapduk Emre Kitap Konağı'nda 18 Mayıs Cumartesi günü saat 16.00'da düzenlenecek. Söyleşi programında sınav kaygıları hakkında yapılması gerekenler, stresi azaltma yöntemleri konuşmacı olarak katılan Aksaray Üniversitesi PDR Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Rezzan Gündoğdu'nun deneyimleriyle öğrencilere aktarılacak.
Engelsiz Yaşam Merkezi'nde özel bireyler için asker kınası programı düzenlendi.
10-16 Mayıs Engelliler Haftası kapsamında Aksaray Engelsiz Yaşam Merkezi'nde bir günlük temsili askerlik yapacak olan engelli gençlere asker kınası yakıldı. Program saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Albayrak işlemeli asker tülbentleri asker adaylarının omuzlarına takılmasının ardından engellilerin ellerine kına yakıldı. Temsili askerlik kınasının önemine vurgu yapan Engelli Koordinasyon Merkezi Başkanı Bekir Kaya, burada yaptığı konuşmada şu görüşlere yer verdi. Evren Başkanımızın şehrimizdeki engelli kardeşlerimizin gündelik yaşamını kolay ve yaşanılabilir bir hale getirmek, günlük hayatta karşılaştıkları zorlukları en aza indirgemek için birçok çalışma gerçekleştiriyor. Bunun yanı sıra düzenlediğimiz her organizasyonda bize desteğini hiçbir zaman esirgemedi. Bunun en güzel örneklerinden birini de bugün burada Engelsiz Yaşam Merkezi'nde icra ediyoruz dedi.
Aksaray'da kadın kuaförü olan Hatice Eroğlu ve Mehtap Kaya, ilkokul öğrencilerine ücretsiz saç kesim hizmeti sundu.
Aksaray'da faaliyet gösteren Hatice Eroğlu ve Mehtap Kaya adlı kadın kuaförleri, öğrencilerin okul hayatına renk katmak ve özgüvenlerini arttırmak amacıyla Akçakent Şehit Kadir Yıldız İlköğretim Okulu'ndaki öğrencilere ücretsiz saç kesimi hizmeti sundu. Eroğlu ve Kaya öğrencilere keyifli bir gün yaşattı.
Bu özel etkinlik öğrenciler arasında büyük bir memnuniyetle karşılandı. Kuaförlerin fedakarlığı ve yardımseverliği öğrenciler tarafından takdirle karşılandı ve teşekkür edildi. Hatice Eroğlu ve Mehtap Kaya'nın bu örnek davranışı toplumda yardımlaşma ve dayanışma duygularını güçlendirdiği gibi öğrencilerin mutluluğuna da katkı sağladı.
Aksaray'da perde sektöründe hizmet veren perdeci Mustafa ikinci şubesini açtı. İşletme sahiplerinden Yusuf Özdemir ise yeni evlenecek çiftlere uygun her bütçeden perde olduğunu söyledi. Merhabalar, siz tanıyabilir miyiz?
İsmim Yusuf Özdemir, Perdeci Mustafa'nın kardeşiyim. Aksaraylıyız, Aksaray'da perde sektöründe hizmet vermekteyiz. İkinci şubemizi açmış bulunmaktayız. İkinci şubemizde perde halı avize üzerine satış yapmaktayız. Her bütçeye uygun perde halı avize satışımız mevcuttur.
Yusuf Bey, peki şu anda düğün sezonu, yeni evlenecek çiftlerimiz çok fazla. Düğün alışverişi yaparken perde, avize bunları almak isteyen vatandaşlarımız buraya geldiğinde fiyatlar ne durumda?
Biz esnaf olarak şu anki Aksaray'daki yeni evlenen çiftlerimize gerekli yardımları, gereken olanakları sağlamaktayız. Fiyatlarımız da çok makul bir durumda. Şu anki ticaretin zor zamanlarında gerekli yeni evlenen çiftlerimize desteği vermekteyiz. Her türlü perde satışımız mevcuttur. Gerekli yardımlar, gerekli hizmetler yapılmaktadır firmamızda.
Peki şu anda yeni açıldı burası da. Herhangi bir kampanya söz konusu mu?
Açılışımıza özel bazı ürünlerimizde mevcut kampanyalarımız vardır. Ama perde sektöründe çeşit çok olduğu için bunu tek tek belirtmekten ziyade bütün halkımızı, evlenen çiftlerimize davet edip, bir kahve ikram edip, yerimizde teşhir edip göstermek daha makuldür. Arkadaşlarımızı alsa da almasa da yerimizde ağırlamaktan mutlu oluruz. Bekleriz. Herkes için de hayırlı olmasını temenni ederiz firmamızın açılışının.
Aksaray'ın sevilen isimlerinden ve geçmiş dönem belediye başkanı olan Memiş Akın dün yaşamını yitirdi. Aksaraylı vatandaşlarımıza Memiş Akın'ı nasıl bilirdiniz ve akıllarda kalan projeleri nelerdir diye sorduk. Detaylar haberimizde. Geçmiş dönemde Aksaray'da belediye başkanlığı yapan Memiş Akın dün vefat etti. Siz Memiş Akın'ı nasıl hatırlarsınız?
Allah Aksaray'ın kaderini değiştiren, Aksaray'a yenilik getiren, ben aşağı yukarı Küçük Belcek doğumluyum ama Memiş Akın gibi gelen geçen ama kıymetini bilemediler. Allah kanı kanı rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Çok büyük burada Burada diyebilirim ki ben 10 tane belediye başkanı tanıyorum. Benim yaşım 84 ama inanılmaz bir şekilde adam hizmet etti. Ama maalesef tuttular. Geçikaleli midir nereli? O adama verdiler. Osman Ertuğrul'a verdiler. Ondan sonra Ahmet Er, Tatlıpınar, ondan sonra Mehmet Dalkılıç, Emin Görün, hep bunlar bıçak attılar böyle. Hep böyle havada karada yediler içtiler. Hiç Aksaray bir ama bu adam gerçekten değerli sayılan, mekanı cennet olsun.
Aklınızda kalan en iyi projesi sizce hangisiydi?
18'i geçirdi. Şimdi Aksaray'a git. Aksaray'ın kaderini değiştiren Memiş Akın'dır.
Çok iyi hatırlarız. Onun gibi reis bir daha Aksaray'a gelmez. Allah rahmet eylesin.
Yaptığı en iyi proje sizce hangisiydi?
18 yollar kızım 30 metre.
Uygulama yaptı. Aksaray'ı İstanbul yaptı adam. 18 uygulaması yaptı.
Neredeyse Aksaray büyük bir köydü.
Hala onun yaptığı projeleri kullanıyor muyuz?
Hala geçiyor.
Vallahi Onu imar bilir, bilemiyorum artık.
O yollar bak şimdi, büyük yollar hep o açtı.
Her yer Şeydi.
onun projeleri.
8 kat.
Kavaklık'tı, neydi? Nerede 5 kat ruhsatı bulacaktı bu Aksaray'ın adamı?
Kattı.
Ne güzel.
Adama bir devre müsaade etmediler.
İkinciye adamı
müsaade etmediler adam işte. Bu Aksaray'da böyle köy.
Öyle bir reis Aksaray'a gelmez. Vallahi gelmez.
Teşekkürler.
Bir şey değil efendim.
Geçmiş dönem belediye başkanlığı yapan Memiş Akın'ı hatırlıyor musunuz?
Çok iyi hatırlıyorum kuzum.
En akılda kalıcı projesi sizce hangisiydi?
Değerliydi çok. Çok büyüğüyle büyük olurdu, küçüğüyle küçük olurdu.
Yaptırdığı evlerde oturuyor.
Çok alçak, çok alçak gönüllüydü. Bulunmaz bir adamdı. O hiç şu Aksaray'a ne kadar belediye başkanı geldiyse ona uymaz. Hiç ona uymaz.
İyi adamıydı arkadaş.
Dün vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Üzüldüm.
Yaptığı projeleri hatırlıyor musunuz?
Bayağı proje yaptı. Yollarımızı açtı.
Peki en beğendiğiniz akılda kalan projesi hangisiydi sizce?
Vallahi ben o
18. Aksaray en güzeli hediyesi 18 oldu. Aksaray böyle bir daha olur yani. 18 yollar genişledi, mahalle genişledi, katlar yükseldi. Allah rahmet eylesin. Başkan çok iyiydi.
Ben tanımıyorum ama Allah rahmet eylesin. İyi birisi diyorlar yani. Ben bilemiyorum.
Arkadaş iyi arkadaş diyor.
Memiş Akın'ı hatırlıyor musunuz?
Hatırladım. Ben dışarıdayım.
Hatırlarım seni, iyi adamıydın ya.
İyi adam duyardım. İyi adamı da ama hatırlamıyorum. Kendim dışarıdaydım.
Geçmiş dönemde belediye başkanlığı yapan Memiş Akın dün vefat etti. Siz nasıl hatırlarsınız Memiş Akın'ı?
Allah rahmet eylesin. İyiydi. Kötülüğünü görmedik. Allah rahmet eylesin. Kabir cennet olsun.
Kalan en iyi projesi sizce hangisiydi?
Şeyler, yollar. 19 neydi ona bir şey dediler ama hatırlayamadım ben. 18 mi? 18. 18 geçti. Ondan dolayı iyi bir insandı.
Siz nasıl hatırlarsınız?
Çok değerli bir insanıydı. Çok değerli bir insanıydı. Zaten bu memleketin öyle insanlara ihtiyacı var zaten. Çok değerli bir insanıydı. Çok.
Sizin hatırladığınız akılda kalan projesi hangisi?
Bu 18'i geçirmesi, şu Aksaray'da gördüğümüz şey tüm Memiş Akın'ın eseri.
Bir de fakir fukara arsa dağıttı. Ondan bir fakir fukara sana arsa dağıttı. Ondan da çok şey oldu yani. Çok değerli bir insandı. Allah rahmet etsin. Kabri cennet olsun inşallah.
Hüdavent Hatun Kadın Çocuk ve Gençlik Derneği kadın girişimcileri için proje üretmeye devam ediyor.
Hüdavent Hatun Kadın, Çocuk ve Gençlik Derneği kadın girişimciler için proje üretmeye devam ediyor. Şimdiki projeleri ise kekik yağı üretimi. Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi ve Milli Eğitim Müdürlüğü destekli projenin detaylarını Dernek Başkanı Fatma Büyükakkaş mikrofonlarımıza anlattı.
Derneğimiz Hüdavent Hatun Kadın, Çocuk ve Gençlik Derneği. Biz 14 yıllık bir derneğiz. Çeşitli projelere imza attık. Bu yılki projemizde İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğü'ne sunmuş olduğumuz Hükaget Kekik Yağı Üretiyor projesi ismi. Projemiz Niğde Üniversitesi, Niğde Milli Eğitim Müdürlüğü ortaklaşa hazırladığımız bir proje. Projemiz kapsamında 15 tane kadın kursiyerimiz var. Bu kursiyerlerimiz 4 ya da 5 kursa gelerek çeşitli eğitimler alacaklar. Bu kurslarımızdan kekik yağı üretiyor ve çörek otu yağı üretiyor kurslarımız şu anda tamamlandı. Bu kapsamda kadınlarımız kekik yağının üretimini öğrendiler. Çörek otu yağı nasıl çıkarılır onu öğrendiler. Ve aynı zamanda uçucu yağların nasıl yararlarını öğrenerek nasıl üretim yapacaklarını da öğrendiler. Kekik yağı üretimimiz devam etmektedir. Kekiklerimizi sıcak suyun içerisine koyuyoruz ve oluşan buharla birlikte dönüşüm sağlanıyor ve buhar bir şekilde yağa dönüşüyor ve kekik üretimimiz yavaş yavaş devam ediyor. Yine projenin bu kapsamında başarılı olmuş kadın kooperatiflerine uygulama gezimiz olacak. Kadınlarımızı başarmış kooperatifleri ziyarete götüreceğiz. Hijyen eğitimi kursumuz olacak. Daha sonra kooperatifçilik eğitimi ve girişimcilik kursumuz olacak.
Bu kursların sonunda hep sertifikalarını hanımlarımız alacaklar. Eğer kursumuzda kadınlarımız başarılı bir şekilde kursların tamamını bitirdikleri zaman bir kooperatif kurmayı düşünüyoruz. Bu kooperatifçilik eğitimlerinden sonra kooperatif kurduğumuz zaman kadınlarımızın istihdamı kazanılması, kendi kazançlarını elde etmeleri daha çok sağlanacak. Bir kursumuz daha var, tekstil kursumuz. Dönüşümlü olarak kadın kursiyerlerimiz tekstil kursumuza geliyorlar. Onlar da sertifikalarını alıyorlar ve onları da yine istihdama kazandırmış oluyoruz. Aile bütçelerine katkıda sunmuş oluyoruz. Tekstil fabrikalarına işe girebiliyor kadınlarımız. Kursumuz şu anda devam ediyor. Nar tesislerinde, Nar Mahallesi'nde. Nar Mahallesi'nde olmasının kadınlara artısı, yani otobüs ücreti vermiyorlar. Hizmet ayaklarına gitmiş oluyor. Yine halk eğitim destekli kursumuz. Halk eğitim hocamız kurs hocalığı yapıyor. Kadınlarımız da hizmet kendi mahallelerine geldiği için çok mutlular, memnunlar. Kadınlarımıza şöyle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Kadınlarımızın hepsinin içinde birer cevher var. Ben öyle düşünüyorum ve hayatın kendilerine ne getirebileceğini bilemezler. Ondan dolayı ellerinde bir meslek olması açısından bu tür kurslara katılımlarına çağrı yapıyorum. Kekik yağı üretiyor kursu olsun, tekstil kursu olsun veya diğer halk eğitim kursları olsun. Kadınlar bir şekilde meslek edindirici kurslara lütfen devam etsinler diyorum. Öyle üretelim. Ama kooperatifleştiririz. Kooperatifleşirsek aynen burada hani üretecekler diye tutacağız zaten.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.